Evet arkadaşlar, yeni bir P U B G videoma hoş geldiniz. Ama e, bugün neredeyiz? T D M'deyiz. Arenadayız arkadaşlar.
First point for the red. Reloading! Marked a location.
Öl lan. Canım bitti. Bizim takımdakiler oynamıyorlar arkadaşlar.
No mercy! Reloading!
O yoksa tabanca var kardeş. Bizde çözüm bitmez. Nasıl yere yatıyor? Nasıl yere yatıyor? Delirirsin. Aha.
Cover me!
Ah! Ah! Hayır! Ya hayır. <laughs> Hayır ya. Of, Cengaver kırk yedi bizi vurdu arkadaşlar. Hayır Cengaver. İzin veremem buna. <gasps> Adamlar gelmişler. Bizimkiler ne yapıyor? Bizim takımdakiler ne yapıyor? Çok iyisin. Kürt Cemal. Çok iyisin. Uy. Havada keklik gibi. Havada, karada, suda. Yağmur harekatım. <laughs> Ay. Herkese dört adam gidiyorlar. Vay, oturup oturup kalkıyor. Ben hiç sevmem böyle insanları. Ya sevmem derken ben oynayamıyorum. Arada kaç fark var?
Şimdi artistliği bırakın arkadaşlar. Başlatmayın keskin nişancınıza. Buradayım. Aa, nasıl? Nasıl yani ya? Kaç kafa yedi arkadaşlar, ölmedi. Gördüm seni bir kere. Bırakmam. Oh! Güzel vurdu, güzel de yani bu nasıl bir şey ya?
The blue team doesn't have a lot of time left.
Benim takım arkadaşlarım oynamıyor ya. Ya öl artık ama ya, öl ya. Adam silahını bırakıp koştu, bizimki vurmuyor. Çıldıracağım ha. Öyle bir replik vardı galiba.
Cover me!
Hayır ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Şimdi hemen diğer videomuza geçelim. Çok beklemeyelim. E, o nasıl bir maç oldu hiç hatırlamıyorum. Videoyu direkt kesmiş. Ay bitirmişim yanlışlıkla. Hemen diğer videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik ikinci T D M maçımıza. Az önceki maç o kadar şanssızlık ki. Yani şanssızlık mı diyeyim bilemiyorum ama benim takım arkadaşlarım hiç iyi değildi.
Blue team has scored for the first time.
Şurada biri var. Ya Allah, bismillah, Allahu Ekber. Allah! Aa, tek tabanca ne yapıyorsun?
Reloading! Cover me!
Çok güzel headshot yedi. Headshot. <laughs> Vay vay vay, şunlara bak. <gasps> Of ya, öndekine geldi ya. Çok güzel vurdum bu arada. Tamam, sorun yok. Olur böyle şeyler arkadaşlar. Gayet güzel ilerliyoruz. Üç kızız herhalde.
Reloading! No mercy! Cover me!
Samuray. La vursana. Benim yanımdaki kimse ne yapıyor? Aa. Uy, ne yaptık lan öyle? Allah kahretsin. Çok güzeldi ya aslında. Ekrana bir şey oldu ya. Kendi kendine kayıyor. Adam A V M ile tek yedi. Hayır.
Reloading!
Şükür ya Rabbi, gitti sonunda. Gel bekliyorum gel.
Nice.
La öndekine vururken arkadakini aldık.
Marked a location.
Tamam. No no no, hayır ya. Tamam sorun yok. Bir sayı öndeyiz. Ölmeyin lütfen. Çok iyisin Olivia. Hayır ya. Samuray kılıcı bizi vurdu. Çıkmam ki. Adam tepeye yatmış lan. Ya mermim nereye gidiyor? Oo arkadaşlar öndeyiz. Sandalye gıcır gıcır ediyor. Tek hop tek oynayalım. Bir bu yana bir bu yana sallayalım. Bir P doksanla oynuyor. Allah seni kahretsin. <gasps> Pusmuş oraya pompalıyla. Tabii ki burada pompalı ve hmm, P doksan oynayanları bilemeyeceğim ama orada biri var demek ki. Ya nasıl ya? Nasıl nasıl? Kafayı yiyor, bir şey yiyor, ölmüyor ya. Aa, bir dakika beraberiz. Ciddileşiyoruz hocam. Samuray kılıcı da gitti. Oha patlamadı. Çok iyi patlamadık.
Selamun aleyküm.
Hay sizin bombanıza tüküreyim. Bari burada da bomba atmayın. Ben de onu yapma bunu yapma ya. Bir dakika biz öndeydik, kaybediyoruz ya. Birisi çok öldü ya. Ya baksana pusuyor orada ya. Bekliyor ya. Ya şimdi burada V S atıyoruz. Herkesin ortaya çıkması gerekmiyor mu? Ben de bekliyorum da canım olmadığı için bekliyorum yani.
Half of the match is over. Red The blue team doesn't have a lot of time left.
Buna baksana.
Be careful. You're losing the game.
Bekleyeceğim ben de.
Fire!
Yürü git.
Cover me!
Çok iyi. Çok iyisiniz lan. Adamsınız adam adam. Hadi hadi arada iki sayı var. Bir bomba attı buraya. Hadi Sude yaparsın.
Reloading! Cover me!
Çok iyisin. Go girl.
Reloading!
Hadi hadi öndeyiz. Ya nasıl tek yiyorum ben? Delireceğim ya. Aha son bir sayı.
Team victory.
Cover me!
Benim almam gerekiyordu. Bu nasıl vurdu ya? Vay vay vay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.